Ayakta iki isim var. Biri geçen hafta onu bu halde göreceğim hiç aklıma gelmezdi dediğin Ayça. Sen haftanın birinci damat adayısın. Diğeri de hepinizin dostu, abisi Murat. Ne hissediyorsun?
Ne hissetmiyorum ki. Asıl soru bu olmalı bence.
Çok düşünceli.
Yani çok enteresan bir durum Seda Hanım.
Çok.
Hayat insanı öyle durumların içerisine sokuyor ki, öyle durumlarla karşı karşıya bırakıyor ki çok zor.
Rüyanda görsen inanmazdın değil mi bunu?
Birisi gelip anlatsa hadi oradan der geçerdim. O güne kadar.
Murat için ne düşünüyorsun?
Murat'ı severim, severim. Yani çok enteresan bir pozisyon şu anda gerçekten. Yani ve gözlerinin içine baktığımda gözlerini neden kaçırdığını da merak ediyorum. Ben burada mahkeme değilim. Ben burada kurul da değilim. Ben burada sadece durdum. Senin yanında durduğum gibi durdum. Ama sen benim yanımda durmadın. Bak, yapabilecek hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Bu bana geldiği andan itibaren her şeyini kaybedeceksin.
İnşallah sana gelir. Mehtap.
Ama emin ol, emin ol,
Mehtap.
İnşallah.
emin ol. Senin şu hayatta her zaman ben mutlu olmanı istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum.
İnşallah olurum.
Git yolunu çiz, benden uzak ol.
Teşekkür ederim.
Ve
Murat.
12 saatin dolmuş demek.
Mehtap'ın yanına gidebilirsin.
Daha değil. Değil mi?
Mehtap, konuşacak haldeysen sana da sormak istiyorum ne hissettiğini.
Tamam, tamam. Ağlama, ağlama, ağlama.
Mehtap, sana şunu sormak istiyorum.
Efendim?
Senin evdeki arkadaşların Murat'ın gitmesi yönünde oy verdi. Bu sana olan kinlerinden ve tavırlarından olabilir mi? Bu anlamda Murat mı yandı? Yani sizin beraberliğiniz sana en acı verebilecek bir şey. Seni eleme imkanları yok. Senin ilişkini bozabilirlerdi. Bu mu? Senin yüzünden gittiğini düşünüyor musun Murat'ın veya bunun için oylandığını?
Zaten çok uğraştılar bütün hafta boyunca. Aileler geldiğinde de saygısızlıklarıyla zaten gösterdiler bunu. Ama ağlamayacağım.
Evet.
Arkadaşlarım değiller çünkü.
Duygu, sana da sormak istiyorum. Benzer bir durumun tam tersini yaşadınız. İşte o insan da yanında duruyor. Sen giderken Murat senin için üzülmüş, beni de eleyin demişti. Bugün geldik bu noktaya ve belki de Murat'ın hatta elenmesi yolunda oy atan isimlerden biri sensin.
Kesinlikle oy atan kişilerden biri benim. Zaten başı çekenlerden de biri benim. Burada Murat Bey'e olan tavrımı evdeki kız arkadaşı belirliyor. Çünkü hafta içinde yakıştırmaları, iftira atmaları gerçekten artık yetti. Belki Mehtap Hanım'a ufak bir uyarı olmuş olabilir. Umarım alır bu uyarıyı. Sevinirim.
Murat, sen tanımaya çalıştığın, belli bir yola çıktığın, Mehtap için elenmeyi göze alır mısın? Kızlar evinde bu riski göze alır mısın? Bundan pişmanlık duyuyor musun?
Yok, hiçbir pişmanlık duymuyorum. Ben her zaman bunu söyledim. Ben güvendim, bu yola çıktım. Her şerde bir hayır vardır. Belki burada olmaz ama dışarıda olabilir. Ben dışarıda elensem de tekrar dönebilirim. Bu ihtimal de var.
Evet.
Veyahut da Mehtap elenebilir sonra. Biz yine dışarıda birbirimizi tanımaya devam edebiliriz yani.
Cansel, sen 2 haftadır buradasın ve bu zor görevdesin. Bir arkadaşın gidiyor ve size gelen oylarla belirleniyor bu.
Evet.
Ne düşünüyorsun arkadaşların hakkında?
Ayça'nın burada kalsa da bir şeyin değişmeyeceğini düşünüyorum. Sadece gene de onun adına üzüleceğim ve hayatta mutlu olmasını isterim. Ama Murat abinin burada kalmasını çok istiyorum.
Sağ ol.
Bilmiyorum yani.
Mehtap için mi?
Hayır, Mehtap için değil. <laughs> Kendisini sevdiğim için ve gerçekten kaliteli bir insan ve aşk yaşamayı hak ediyor burada.
Teşekkür ederim.
Evet. Beyler, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı Murat'la ilgili veya Ayça'yla ilgili?
Şu an benim hislerim biraz.
Sen Murat'ı çok seversin çünkü.
Oh yeah, onun hiçbir şeyi yok. Top Emre kaybetti. Yeah. Bir yandan yani Murat abinin gitmesini asla asla istemiyorum. Ayça'nın gitmesini o kadar çok istiyorum ki. Ama aynı zamanda Cansel'in parayı kazanmasını istiyorum.
Parayı her zaman kazanabilirim burada.
Ama şu an paradan daha önemli şey var. O yüzden o çekin Emre'ye gitmesini istiyorum.
Evet efendim, bakalım bu çek kime gidecek? Bu çekin gitmesiyle birlikte elenecek isim de belli olacak. Gelinler evine giderse yani Cansel'e, gelinler evinde Ayça kalacak. Damatlar evine Emre'ye gittiği takdirde Murat evinde kalacak. Gelecek adayları da belirledik. Yeni gelin adayımız Burçak olacak. Yeni damat adayımızsa Ercan. Sizlerin göz önündeki açık oylamayla. Ve 10.000 liralık çek efendim kime gidiyor? Kim veda ediyor evimize?
Çok garip bir duygu. Çünkü ben şu anki tavrında da görüyorum zaten. Hiçbir şeyin endişesini, hiçbir şeyin üzüntüsünü yaşamadığını, hiçbir şeyin sıkıntısını yaşamadığını.
Ya niye yaşayacağım yani onu anlamadım.
Peki bu onun bir kalkanı değil mi?
Burada gördükçe daha çok üzüleceğim. Dışarıda mutlu olacağım.
Hiçbir şeyin kalkanı değil. Evet, dışarıda sana mutluluğu verecekler vardır.
Net yani. Mutlu olacağım. Burada seni gördükçe üzüleceğim. Daha iyi olur.
Tabii ki.
İnşallah sen alırsın. Üzüntü çekemem. Her gün ağlayacak mıyım burada ben?
Söylediğin sözlerin altında ne yattığını biliyorum ben Ayça.
Ya sen her şeyde bir ima arıyorsun. Şu an hiç tartışmak bile istemiyorum gerçekten.
Gerçekten biliyorum. Gerçekten biliyorum. Tamam mı?
Olur mu?
Tartışmanın lüzumu yok zaten.
Allah'a emanet ol.
Ne olur ne biter bilmiyorum ama sen de Allah'a emanet ol.
Ve daha teşekkür ederim.
Tamam mı?
Konu kapandı.
O Allah o kadar büyük ki.
Ben biliyorum ne kadar büyük oldu.
Birbirine Allah'a emanet ol deyip ayrılanlar birbirlerini bir daha görmeden ölmezlermiş.
Kısmet orası bilemem.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.